Merhaba arkadaşlar.
Kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz.
Hepiniz Bugün sizlerle ne oynuyoruz Kuzey?
1, 2, 3 patlama oynuyoruz.
Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden
devam ediyoruz şu an.
Arkadaşlar ne olduk? 10 abone olduk. Çok teşekkürler.
Ben de 3.
Sizin sayenizde 10 aboneye ulaştık. Vay be. Kanal büyüyor. Neyse arkadaşlar, uzatmadan direkt başlayalım biz. Hala aynı roketteyiz. Hatırlıyorsanız diğer bölümde kocaman roket vardı. Bu sefer adam gitmiş.
Ha, adam uçmuş.
Ben uçmamıştım. Ben benzin biriktiriyordum.
Ben de hiç uçmadım.
En yukarıya kadar çıktım.
Adamın gemisiyle.
Yani.
Ama.
Adam gemisiyle rebirth yaparsam çok iyi olur. Bakın yanları görüyorsunuz, 1000 zümrütüm var. 1000 mücevherim var yani. Ayaz'ın ise
0.
Maşallah.
Ama 2 tane robotum var.
Benim 0 robotum var. Ona göre kardeş neye bakıyorsun? Kardeş. Kardeş ne oldu? Alo.
Rebirth yaparsak en başa dönüyoruz.
Bir şey olmaz lan. Neyse. Şuraya hepsini doldurak. Sesi açık. Şöyle bir iki tık.
Ben de açayım.
Evet. Bu adam kim lan?
Bende bu niye var?
Gene bu köpek.
Abim de o.
Wow. Wow.
Bende niye bu var?
Efendim?
Bu niye bu var?
Vallahi bilmiyorum. Kendine sormalısın onu. 1, 2, 3. Evet.
8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Arkadaşlar uzaya yollanan ikinci Türk oluyor. İkinci Türk olarak uzaya evet, şu anda uzaya kalkmış. Evet, ayımız gözüküyor. Evet, şu anda şuradan evet. Evet arkadaşlar, ikinci Türk olarak buraya kadardı. İkinci Türk çok büyük bir başarı yaptı. Yani ben.
Abi benim gemimde daha da büyük bir başarı.
Abi bu robotlar ne işe yarıyor? Her yer Her yerde bunlar var ama
dolduruyorlar. onlar bize benzin dolduruyorlar ha. Gidip kendilerine de deposunu doldurup şeyimize koyuyorlar.
Bakın sakın benim aldığım yere almayın ha. Ona göre sizi öldürürüm ha. Ona göre. Bilersin.
10, 9, 8, 7.
Abicim sen hala aynı yerdesin. Şu an oyunun en güçlüsü bu. Maşallah. Maşallah. Adama bak.
Oha be.
Adam sonuncu şeyi almış.
Oha.
Oo. İki maçta 4-1 yenildik. Evet.
Ama nasıl da yenildiniz?
Yani dünkü maçta 4-1 yenildik arkadaşlar. İzlediyseniz lütfen like atın. Yani izlemediyseniz, daha doğrusu izlediyseniz de, izlemediyseniz de like atın. Arkadaşlar bu seriye de 3 like gelirse 3. video gelecek. Part 3. Yani bu oyun güzel like,
Ben birazdan uçacağım ha.
güzel like, abone olursa, yani daha doğrusu like, o zaman geliyor mu?
Geliyor.
Üçüncüsü geliyor. 300 oldu. Bize yetmez mi? Bilmiyorsun.
4 dakika oldu ha.
Maşallah. Arkadaşlar yeni bizim çektiğimiz bir tane daha video var. O da yapı mimarı. Ona da 3 like gelirse onun da ikincisi geliyor. Evet.
Aa,
375 oldu.
adam uçmuş.
Ne yapayım?
Bak bu adam şu en güçlü adam var ya.
Hı.
Kurnazlık ediyor.
Ne yapayım?
Şu alanı kapatıyor ya.
Ne yapayım?
Başkaları da gelsin fakirler.
Ben gelirim.
Hı,
Havadan.
hı, havayı da kaplıyor. Üstünü de böyle kaplamış.
Duygularım yeter. Vay vay vay. Ah, adam sonunda hareket etmiyor. Abicim senin internetin mi bozuk?
Ne?
Alo. Senin internetin mi bozuk? Bana mı öyle diyor?
Burada adam. Adam hiç hareket etmiyor.
Dur hele. Şunun yanına gidelim. Abicim. Sen ne zaman hareket edersin?
<laughs>
Alo. Sen hareket. Yani sen bir bacon olarak adayımızsın. Sıfırıncı aday. Sen niye hareket etmiyorsun? Niye konuşmuyorsun? Alo. Neyse.
Alo yazayım mı? Alo yazayım. Dur ben yazayım.
Yazma lan.
Alo. Alo yazayım burada.
Duygularım yıkıldı. Vay vay vay.
Oo.
Vay be. Aa, adam çıktı lan. Adam çıktı.
Adam çıktı, ben yazacağım.
Anası babası kızdı, çıktı oyundan.
Ben yazacakken çıktı ya.
Duygularım yıkıldı. Vay vay vay. Neyse ben gidiyorum oyun yeter bana.
Kaç bende?
525. Yeter. Eyvallah.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3,
Aa, gitme lan.
1.
Evet arkadaşlar şuna gel. Uçuyorum göklerde.
Kalkar gibi kanatlarımdan kurtuldum.
Adama bak sen, üstten de kapatmış.
Zaten kapatınca üstten de kapanıyor.
Şu an 300, 350, 371.
Ben hiç bunu kullanmıyorum.
Ne yapayım? Ben mi kullanayım? Alo! Sesim geliyor mu?
Başka gün Evet. Geliyor.
Ya ne dedin? Şu an hiç anlayamadım ya. Ne?
Ne dedin anlayamadım.
Diye bir ses geliyor mi? Değil mi?
Ne dedin?
Hiçbir şey anlamadım şu an.
Yahu gel de yanıma söyle.
Şu an hiçbir şey konuşmuyorum. Neyse.
Uzaya gitti. Konuşuyor.
Evet. Şurada 1 milyarımızı aldık. Aşağıya gidiyor.
1 milyar mı dedin?
Yo, başka bir şey dedim. Sen beni nasıl
Ne dedin, ne dedin?
duyuyorsun lan? Ben seni duymuyorum.
Ne dedin bir daha?
Lan 1 milyar aldım yeter lan.
<laughs> Aa, bunu vermiştim.
Evet. Roketi aldık. Benim canım roketim.
Sanki çok büyük bir başarı oldu. <laughs>
Çanta almamız lazım bize.
Benim 5000 liram var.
500'e bir tane çanta aldık. 120'ye. Güzeldi yani.
Abi benim roketime binmek ister misin?
İstemem.
10.000 yapayım da gideyim.
Hadi. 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 Evet. Ben çok çalışıyorum.
Ben Daha da
Sus şu an üzücü bir şey söyle. Ben çok çalışıyorum. Harçlığımı biriktirip roket sahibi olmak isterdim ve sonunda oldu. Bana kim?
Sanki çok ağlamalık bir şey.
Kardeş sen ne? Lan gitsene oğlum.
İskender acıdı mı?
Sen buraya geldin şimdi değil mi? Hadi görüşürüz. Hadi. Kule. Ne oldu lan? Neyse. Tıkla lan.
Ben gitti. Adam gitti.
Adam artık benim yerime geliyor. Yam yam.
81.
Araba adam Türk olması lazım.
5, 4, 3, 2,
Ha. Çünkü 81 ise bir de yam yam. Bence Türk. Yorumlarınızı ve düşüncelerinizi paylaşın. Bu ne lan?
Yam yam 81.
81.
Yani 81 il var ya Türkiye'de.
Ayaz kaç dakika geçti? 10 değil.
10.
10 dakika geçti. Adamın çantası 20 olduğu için
Ne oldu? Sandın mı?
yok olmadı. Sen sandın.
10, 9,
Kim o kim?
Ne?
Ben oyunu arayı bitirme da çık. Sadece İngiliz insan olur. Ne bileyim ben, bir bomba sesi geldi.
<laughs>
Evet.
Hayır, ben de geleceğim.
Gelemezsin ki.
Hadi.
Çünkü kapalı. <laughs>
Sesini.
Ne dedin?
Ne dedin?
Zaten sen dediğini ben anladım.
<laughs> Aç şuraya da girek.
Açmıyorum.
Aç aç.
Sanki senin yerin. Saniye saniye.
Ha, bak adamın yanındaki yer açık ya. Oradan atlamasın diye yanlarına da şey yapmışlar.
Kimse giremez lan.
Ben o zaman başkasının roketiyle yukarı çıkıp yukarıdan atlarım.
Evet arkadaşlar. Yukarıya çıkarak videoyu bitireceğim.
Evet ben de.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Uçuyoruz. Sallanıyoruz şu anda. Evet. Wow. Sallanıyoruz arkadaşlar. Bulutu geçtik.
Evet. Arkadaşlar, acaba ne kadar geldi para? Sallanıyoruz bayağı.
Evet, ben de uçtum.
Beni geçemezsin diyor.
Geçerim. Ben şu an ikinci.
Ala.
Evet, ne oldu?
Adama bak la.
Aa, sen şuradasın. Atladın şu an. Şu an ikinci yere atladın. Şu an birincidesin.
Benden bakmalıyım. Evet arkadaşlar. Bu videomuzun daha sonuna gelelim. Kalın. Sağına ve soluna video çıktı. İzlemediyseniz o videoları da izleyebilirsiniz.